Ya ben zıplamam lazım. Okulda herkes dalga geçiyor. Okula zaten on gün kalmış. Spor yapayım en iyisi. Spordan da kurtulayım ya. Sesimi de bir düzeltmem lazım. Tamirciye gidiyorum. Yok ya da araba alayım tamirciden, evet. Kapıyı açayım hemencik. Oh. Gitti. Benim arabam tuttu. Hatta araba vermiyor. Suda spor yapacağım. Suyu alacağım yanıma. Spor yapacağım onunla. Koşacağım koşacağım. Yorulduğumda su içeceğim. Başlayayım o zaman. <gasps> Baba bakın bir tane araba almak istiyorum da ben. Hemen koşayım da arabaya sonra düşünürüz. Ah, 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 yukarı doğru koş koş yukarı koş. Şimdiden yoruldum ya. Ah, nasıl yapıyoruz bilmiyorum bunları. Uh, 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 uh. Ay, nasıl yapacaklar? Nasıl? Uf, uf, uf. Yok arkadaş, dondurma istemem ben. Ben diyetim. Uf, uf. Bak ay ay bir ay yok. Hmm, Dondurmacıymış çünkü. Dostlar biz gidelim. Yoruldum. Otobüsüm de kız. Yok koşacağım. Ve kapı açık, kıyafetim bana uyacak. Tot getirmesine beni okuldaki herkes beni beğendi. Öğretmen bey bana az yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Bu kadar nasıl ifade ya? Şurası su içeyim. Cebime koyuyorum. Koş, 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 koş. Okullar açıldıktan sonra on gün sonra. Ay, okullar açıldı. Bunu da çok mutlu oldum. Bakalım okulda arkadaşlar beni görünce ezik diyebilecekler mi? Çok merak ediyorum. O yüzden hemencik okula varmam lazım. Geldim bile. Deyince bak nasıl oluyor, geliyorum.
Ay arkadaşlarım olacak. Ezikken ezik arkadaşlarım vardı. Ama artık ezik değilim canım benim. Şöyle bir koyayım da. Kilitleyeyim. Artık ezik değilim. Oo, çok üzüldüm ezik demeye diyeceğinize. Şöyle havalı girişimi yapayım. Nasıldı benim havalı girişim? Ha, şöyle. Saçlarımı öne atayım. Vay canına be. Sen baksana ya şu kıza çok güzel. Vay be. Kim kokusu ya? Bizim okulumuzdaki inek de gelmedi hala. Hala inek diyorlar bunu. Allah boş ver ya. Ha, bu dersini işleyeceğiz. İngilizceymiş, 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 İngilizceymiş. Ben buraya daha güzel şey yazayım. Şöyle yirmi. Sır olsun insanlara. <laughs> Kötü olmak da iyiymiş ha. Ben yirmi. Eşittir. Benim iyi olsun çocuklar. Beni kaldırdı. Tamam öğretmenim, yazıyorum hemencik buraya. Of, canım öğretmenim. Ay. Boş ver ya. Boş ver. Öğretmenim boş verin ya, böyle şeyleri mi yapacağız? Buyurun cevap. Bilmiyorum mu kızım? Geç yerine. Tamam boş ver ya. E boş ver. Sen eskiden çalışkandın. Neden çalışkan diyorsun şimdi? Ha, bakıyorum da zayıflamışsın. Şişko patates. Sen kime şişko patates diyorsun öğretmenim ya? Ama ben var çıkayım, ben tuvalete gidiyorum öğretmenim.
İşkence çektirmeye hazır ol. İşkence çektirince acaba ne olacak? Tuvalette ezik kızlar vardır kesin. <laughs> Burası kızlar tuvaletiydi. Değil mi? Hı, evet. Unutmuşum ya tuvaletleri. Evet, unutmuşum tuvaletleri. Hemencik gidelim. Bak bak, yandalar yandalar. Ezik kızlar yanda. Susayım da dinleyeyim şunları. Susayım da dinleyeyim. Ya He çok alırsınız kardeş he. Nereden dur. Boş ver ya.
Kanka. Merhaba, merhaba. Ben okulda yeniyim de bana yardımcı olur musun?
Ne yardımcı olması be?
Arkadaşlarım hep bana e, gülüyorlar.
Ezik olduğun için olabilir mi? Allah Allah. Git başka birisini bul. Zaten ezik oldu ama. Boş ver ya. Ne iki üç kitap vereyim o kadar. Şu kitaptan vereyim, belki çalışkan falandır. Popüler olmak isterse de kitaplarıyla bizimle çalışsın. Gel buraya be. Al şu kitabı ya.
İstemiyorum.
Al.
Sadece sana yardım etmek ister misin dedim.
Müdüre şikayet ederim. Babam benim müdür.
Olabilir.
Tamam. Bay bay.
İnsanlara kötülük yapmakla haksızlık ediyorsun ama.
Sana ne sana ne?
Çok kötüsün Merve.
Mıy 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 mıy. Baba.
Of ya.
Şu yeni gelen kızı kovsana.
Hı, tabii kızım, tabii kovarım.
Hangi kızmış o, göster bakalım.
Tamam baba, gel peşimden.
Öğretmenim şu kağıda bakar mısınız?
Şuradaki öğretmene kağıda gösteren.
Okula yeni geldi, onu mu kovacağız?
Evet baba, bana ezik diyor.
Vah vah. Sana ezik diyene de ne diyeyim ben?
Kovar mısın okuldan?
Velilerden bir haber verelim de.
Tamam. Başka okula yazdırsınlar.
Yoksa beni de işten kovarlar.
Başka okula yazdırsınlar baba.
Tamam.
Ben gidiyorum bir şey olmamış gibi, sonra kov.
Öğretmenim iki artı iki beş değil ki, iki artı iki dört öğretmenim.
Ay. Puh, saçını tüküreyim bari şunu.
Ya! Ya saçıma tükürme.
Baba bana bağırıyor kız ya.
Sen görürsün, ben sakızımı bir yiyeyim, çiğneyeyim de dersten.
Bana bağırıyor, sakız yapıştıracak. Duyuyorum her şeyi.
Ya ben seninle arkadaş olmak istiyorum bir kere.
Sakız yapıştıracak baba benim kafama dersten sonra.
Yapıştırmaz kızım, yapıştırmaz. Hadi derse hadi.
Yapıştırıyor. Hayır, ben derse girmeyeceğim.
İyi girme.
Ben senin yanındayım.
Merve gelsene.
Gelmeyeceğim canım.
İlo. Saçını yaladım. Ha ha ha.
Baba ya gördün sen de.
Ay ay.
Gördün sen de baba.
Tamam kızım.
Kov şunu şimdi.
Hadi sen okula git, ben düşüneceğim.
Hayır, sakız yapıştıracak.
Sakızı nereden buldun o?
Çünkü cebinde var.
Yok, uydurmayın ya.
Sus sen be. Allah Allah.
Benim cebimde yok, istersen kontrol et.
Sus sus. Git. Babanın odamdan git sen.
Müdürüm. Bu Merve bana haksızlık yapıyor ama. İyilere haksızlık yapıp kendini bir, bir, bir şey sanıyor. İçimden gelen her şeyi söylemek istiyorum.
Söyle hadi, sonra babam seni ne yapsın?
Tuvaletim gelmiş.
Baba ben tuvalete gidiyorum.
Tamam kızım git. Aa, merhaba Merve.
Merhaba. Yiyecekçim.
Ne istiyorsun benden yine?
Saçını çekmek isterim. Al.
Merve bak.
Şunu kapıyı kilitleyeyim.
Ya aç kapıyı.
Açmayacağım canım beni.
Sana işkence çektirmeye geldim buraya.
Ya neden Merve bütün ins- iyi insanlara yapıyorsun bu kötülükleri?
Ne kötülüğüymüş benim yaptığım? Ne? Ne kötülüğüymüş? Bilmiyorum. Al sana al al. Alarm çalıyor babam gelmeden şöyle. Şöyle ben sinema alanına gideyim babam gelmeden.
Çocuğum Mila nerede?
Bilmiyorum, ben buradan dürbünden bakıyordum öyle. Ha.
Müdürüm, müdürüm yardım edin. Bu kızınız tam bir şeytan ama sizin haberiniz yok müdürüm.
Hmm.
Neredesin kızım? Senin saçını başını yolarım bak buraya gel.
Ya bırak ya benim peşime.
Ah al sana işte saçını yoldu.
Aa ne yapıyorsun be manyak? Allah Allah.
Sensin o.
Bak söyledim işte, rahatladım.
Bak kızım seni öldürürüm ya. Bu okula falan dayanamayacağım ya.
Çok öldürürsün o zaman git. Git kapı orada bak. Allah Allah.
Geliyorum senin okuluna kalmadık. Babası da müdürmüş de kendisini bir şey sanıyormuş da. Tam bir sinir bu kız ya.
Sen sonra sinir. Aa arabası da küçükmüş. Ezik resmen.
İnsanlara kötülük yapınca
Hadi hadi bay bay hadi hadi sus hadi.
insanlara kötülük yapıyor. İnsanların hakkını yiyor. Benim arabam tost tost diye bana kızıyor.
Sus sus.
Ne biçim bir arkadaş bu ya?
Sus. Sus dedim.
Aa yoldakine bak. Ay dondurma yiyor. Ay.